Merhaba, sizlere kurumumuz Manavgat Ram'ın uygulaması olan ORHUN Okul Risk Haritası uygulama ekranının tanıtımını yapacağım. Orhun'u kullanmak için öncelikle Manavgat Ram'ın sitesine giriş yapılmalıdır. Giriş yapıldıktan sonra Dijital RAM sekmesi seçilir. Orhun'un kullanım kılavuzuna bu ekrandan ulaşabilirsiniz. Orhun'u kullanmak için öncelikle üyelik işlemleri gerçekleştirilmelidir. Üye ol butonuna tıklanır ve güncel bilgiler burada girilir. Şifreniz rakamlardan oluşmalı, en az 4 karakter olmalıdır. E-mail ve telefon ise şu anki kurumunuzun güncel olarak kullandığı e-mail ve cep telefonu numarası olmalıdır. Formu kaydet dediğinizde üyelik işlemleri gerçekleştirilecektir. Giriş yap butonuna tıklayarak oluşturduğunuz üyelikle beraber giriş yapabilirsiniz. Şifremi unuttum sekmesine tıklayarak üye olurken girdiğiniz cep telefonu numarasına üyelik bilgilerinizin gelmesini sağlayabilirsiniz. Oturumu aç dediğinizde birkaç saniye içerisinde kullanıcı paneline yönlendirileceksiniz. Kullanıcı panelinden kullanım kılavuzunu indirebilirsiniz. Sorgulama ekranına girdiğinizde okulunuzun risk haritasını sorgulayabilirsiniz. Silme işlemlerini de yine buradan gerçekleştirebilirsiniz. Sınıf sonuçlarına bu butondan ulaşabilir, görmek istediğiniz sınıfın sonuçlarını tek tek seçerek gönder diyerek görebilirsiniz. Örneğin 5A sınıfı risk haritası sonuçları karşınıza bu şekilde geldiğinde sayfayı yazdır, Excel çıktısı al butonlarını tıklayarak da döküm elde edebilirsiniz. Okul sonuçlarına tıkladığınızda okulunuzun genel risk haritası sonuçları karşınıza gelecektir. Okul sonuçları sınıf listeli butonuna tıkladığınızda da sınıf bazında risk haritası madde madde karşınıza gelecektir. Bu ok işaretinden de çıkış yapabilirsiniz. Sınıf rehber öğretmenlerinin sınıf risk haritası için üye olmalarına gerek yoktur. Öğretmenlere okulunuzu sisteme kaydederken size mesaj ile gönderilen okul kodunu vermeniz yeterli olacaktır. Öğretmenler mesaj yoluyla gelen bu kodu kullanarak sınıf risk haritası oluşturabileceklerdir. Sınıf risk haritası oluşturma ekranına ana sayfada bulunan risk haritası oluştur butonuna tıklayarak ulaşabilirsiniz. Tüm sınıflar için aynı kod kullanılacaktır. Sistem bir okul ya da kurumda aynı okul numarasıyla sadece bir kez giriş yapmaya izin verecektir. Eğer okulunuzda aynı okul numaralı iki öğrenci varsa birine farklı numara vererek bu sorunu giderebilirsiniz. Aynı okul numarasıyla tek girişe izin verildiğinden dolayı eğer öğrencinin girişinde yanlışlık yapılmışsa öncelikle yanlış girilen bilgi sorgulama sayfasından silinir, sonrasında öğrencinin tekrar giriş yapması sağlanır. Cep telefonu numarasına gelen okul kodu sınıf rehber öğretmeni tarafından buraya girilir. Öğretmen hangi sınıfın sınıf rehber öğretmeni ise onu seçer. Sınıf rehber öğretmeni burada yer alan 30 öğrencilik formun 30'unu da doldurmak zorunda değildir. Bu form sadece risk grubunda yer alan öğrencilerin bilgilerinin girileceği bir formdur.
Burada gördüğünüz numaralar risk haritasındaki maddeleri işaret eder. Herhangi bir numaraya fare imlecini uzun süre tuttuğunuzda bu numaranın risk haritasında hangi maddeye denk geldiğini görebilirsiniz. Öğrencinin adı, soyadı ve öğrenci numarası mutlaka doğru olarak girilmelidir. Öğrenciyi ilgilendiren maddeler işaretlendikten sonra ve risk grubunda yer alan öğrenciler tek tek girildikten sonra Kaydet butonuna tıklayarak sınıf risk haritası oluşturulur. Eğer sınıfta 30'dan fazla risk grubunda bulunan öğrenci varsa sınıf rehber öğretmeniniz Kaydet butonuna tıkladıktan sonra kendi sınıfı ve şubesini tekrar seçerek diğer öğrencileri baştan girmelidir. Kaydet butonuna tıklandığında sınıf risk haritası oluşturulmuştur. Orhun'u kullanırken dikkat edilmesi gereken bazı hususlar vardır. Orhun, Türkiye genelinde kullanıma açıldığından dolayı veri tabanında aşırı yoğunluğa neden olacaktır. Bu yüzden Orhun uygulamasının veri tabanı kayıtları uzun süre barındırılamayacaktır. Okulunuza ait veriler en geç bir ay içerisinde silinecektir. Okulunuza ait veri girişleri raporunu en kısa sürede almanız büyük önem arz etmektedir.